Gerçekten artık bu annene inanamıyorum Kerim. Ya Allah Allah ya. Ya başkasından bahsediyor sanki. Ablam canım o benim, anladın mı? Yani sen benim ablam hakkında nasıl böyle konuşursun ileri geri? Böyle gözümün içine baka baka.
Boş ver ya, çoktan unutmuştur bile. Hayır, ablanın ne suçu var onu anlamadım. Yiyorsa abime çatsın. Tabii ona diş geçiremiyor.
Hayır bak şimdi. İtiraf etmem gerekirse benim aslında deli olduğum başka bir şey var. Bak kocaman dünya, milyarlarca insan var. Ama bu ikisi aşık olmak için birbirlerini bulmuşlar gidip ya. Hayır vay arkadaş ya, bizim de şansımıza bak.
Yani gerçekten kabak dönüp dolaşıp bizim başımıza patlıyor. Hayır, ikisine de saygı duyuyorum ama yani...
Ablam mı ablam anlıyorum. Sonuçta canım kanım benim ama. Ya Zeynep de haksız mı canım? Anladın mı? Şimdi bak, farz-ı misal senle biz boşanmışız. Allah korusun, Allah korusun. Ben burada yaşamaya devam ediyorum. Sen kalkmışsın bir başka kadınla başka bir eve taşınmışsın, orada yaşıyorsun. Yemin ederim seni parçalardım, öldürürdüm Kerim seni.
Sen niye burada yaşıyormuşsun onu anlamadım ya. Madem boşandık git kendi hayatını kur. Ezik misin sen?
Ne ezikliği ya, ne ezikliği. Çocuğun burada olduğu için olabilir mi acaba kıt kafa?
Ya bırak, bunların hepsi mazeret. Bu gurursuzluk başka bir şey değil ya.
Ne gurursuzluğu acaba ha? Anneyim ben anne. Bir kere öyle annelerin gurursuzluğu falan olmaz. Gurur lüks yani bize, anladın mı? Bir kere sen nereden anlayacaksın be dana?
Dana mı?
Ha. Süt danası yani. Küçük, küçük olanlar.
Hı?
<laughs> Var mı bir daha bana öyle?
Tamam gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Öyle bir şey olsaydı ben gitmezdim ki bu evden.
Aferin sana. Tamam. Tamam. Tamam tamam affettim tamam hadi.
Affettin mi?
Evet.
Sen beni mi affettin?
Evet.
Beni affettin.
Evet.
Evet, suçlu ben oldum çünkü. Aç şunu.
Hı.
Hı.
<laughs> Bu ne kadar açılıyor böyle ya?
Aç sen aç, aşağı kadar indir, iniyor da.
Evet. İnmiyor.
Ne demek inmiyor?
<clears throat> Kaldı.
Kilo mu almışım? Ay kilo almışım ben. İyi de ben daha 2 aylık hamileyim. Kilo almış falan olamam. Aç şunu.
Açıldı abi.
Kilo mu aldım? Kilo aldım. Ama daha değil ki yani. 2 haftalık bile değil ki bu. Ne bu? Şey yapma dur. Tamam canım işte kilo almışız belli hadi. Çık da giyineyim.
Yok ya, rahatına bak sen.
Ne? Orada oturup beni mi izleyeceksin?
Evet.
O zaman önce sen soyun.
Yok ben çok rahatım böyle ya. Hatta böyle yatmayı düşünüyorum bugün. Sen devam et ya, rahatına bak. Kendi evindeymiş gibi. Evet.
Sayın profesör, içinizden okursanız biraz ben de şurada iki cümle kitap okuyacağım.
Pardon canım.
Zeynep! Bana hesap vereceksin. Aç şu kapıyı.
Ya yavaş, çocuklar uyuyor. Kerim kalk.
Ne oluyor ya?
Kalk kalk kalk. Ah, ayağımı ezdin.
Otur sen. Sen bir işler çeviriyorsun. Bana Meleğe ne tehditler savurdun, ne anlattın teker teker söyleyeceksin hemen.
Hiçbir şey yapmadım ya. Ne yapacağım ben ona? Allah'ından bulsun. Bağırma şurada.
Melek nereye gitti bana hemen söyleyeceksin yoksa elimden seni zor alırlar.
Abi burada olmaz, aşağı in.
Allah'ından bul ya. Zaten bir canım kaldı, onu da mı alacaksın?
Teker teker anlatacaksın her şeyi. Teker teker.
Bıktım ya, bıktım artık.
Her şeyi teker teker anlat.
Nasıl ya? Bu pislik yine benim ablama bir şey mi yaptı ya? Bir şey mi yaptı?
Melek ben yatıyorum. Sen de gece kalma. Bak hava da soğuk.
Tamam abla, gelirim birazdan.
Aç ablacığım hadi ne olur. Ya merak ettirme işte beni.
Şu anda konuşmak istemiyorum.
Tamam. Hayır konuşmak istemiyorsun da. Bana niye trip atıyorsun ya bana? Anlat bana. Böyle böyle oldu. Sonra yine konuşma. Aman. Aman tamam ne olur Allah aşkına. Neyse ne. Vallahi sinirlenmeyeceğim. Kafama takmayacağım. Sinirlenmeyeceğiz. Değil mi düğmecik? Sinirlenmek yok. Çünkü bizim uyumamız lazım. Uyuyup dinlenmemiz lazım. Neden? Çünkü yarın önemli bir gün. Senin annen yarın böyle bütün danaların tek tek o kuyruklarını kopartacak anneciğim. Sahalara inmeden önce uyumamız lazım. Uyuyup dinlenmemiz lazım.
Tamam hayatım. Bak ben geldim. Öyle kendi kendine deli gibi konuşmana gerek yok, tamam mı? Tamam, sakin ol. Hadi bakalım.
Kendi kendime konuşmuyorum ki zaten. Düğmeciğimle konuşuyorum.
<laughs> Düğmeyle mi konuşuyordun sen?
Hı.
Gel bakalım, gel. Ne diyor peki?
O bana bıtır bıtır bir şeyler soruyordu.
Hı.
Ben de cevap veriyordum.
Hı.
Anlayabildin mi ne olmuş?
Aman boş ver. Yani kendini de benim güzel prenses kızımı da yorma, uyu. Boş ver.
Kerim,
Hı.
haftaya kalp atışlarını dinleyecekmişiz. Düşünebiliyor musun? Yani daha cinsiyetini öğrenmek için çok var tabii. Böyle bir 5-6 haftamız falan var. Belki 4-5 hafta bilmiyorum işte. Ama kalp atışını dinleyeceğiz böyle.
Ne müthiş bir mucize değil mi? Bayağı burada bizim kızımız büyüyor.
Benim en büyük mucizem. Memom var bir de. Memom apayrı. O bambaşka bir mucize. Bir de kocam var.
Değil mi?
Hı hı, evet. O dana mucize. En büyüğü o.
<laughs> Allah Allah.
Öyle yani bir sürü mucize var aslında hayatımızda. Bayram babam var, Süheyla anne var, halam var, Hüseyin abi var, benim ablam var mesela. Yani çok. Aysel abla var, Aysel ablanın dolmaları var. Zeynep var mesela. Zeynep ya düşünebiliyor musun? Allah esirgesin. Yani ondan mucize mi olurmuş? Ama oluyor işte. <laughs> Ay mucizem benim. Ne oldu?
Oğlun kurtardı seni. Abim sessiz kalacak. Ama seninle göz göze bile gelmeyecek. Deve kini var abimde.
Ya ne yapalım buna şükür. Çok teşekkür ederim yanımda durduğun için.
Rica ederim. Oh, ah. Ya benim de her yerim tutuldu maçta.
Hı.
Alışık değilim ya.
Ay. Ya.
Evet.
Ay kıyamam ben sana.
Hmm.
Ne istiyorsun? Masaj mı istiyorsun? Bu onun mesajı mı?
Aa, çok iyi fikir. Harika.
Nereni ağrıyor göster bakayım.
İşte böyle şuralarım falan böyle.
<laughs> Topu nerenizle oynadınız acaba Kerim Bey ha?
Ters bir hareket yaptım sanırım.
Öyle mi?
Hı hı.
Şurası mı?
Hı hı. Hı hı. Evet, tam olarak orası.
Dur dur. Kılıcı yakaladım bence.
Seninle birkaç gün baş başa bir yerlere kaçalım mı? Hem biraz sinirlerimiz yatışır ha.
Olur. Nereye?
Yarın.
Ne zaman?
Çiftliğe.
Mehmet'i bırakıp gitmem ama.
Ben de, o da gelecek.
Ya. Nereye gidecektik?
İşte yarın.
Çiftliğe mi?
Evet, çiftliğe işte.
Mehmet'le.
Mehmet gelmeyecek. Gelecek miyim? Ya Hülya bir içeri bir dışarı uyutmadın ama.
Babamla abim hala konuşuyor.
Hadi gel şu yatağa hadi. Hülya. Hadi. Şu kadar haltı yapıp sonra bu kadar korkman. Sen minareyi çalıp kılıfını hazırlayamıyorsun değil mi?
Ya Kerim, sen olayın ciddiyetini anlayamıyorsun. Abim şu an her şeyi babama anlatmış olabilir. Babam deli gibi kükreyecek, beni saçımdan tuttuğu gibi böyle pijamalarımla sokağa atacak diyorum sana. Sonra ben de ölene kadar ne seni ne de oğlumu görebileceğim bir daha. O miras yedi Filiz de arkamdan istediği gibi at koşturacak.
Miras mı yemiş? Merak etme birkaç aya bitirir o mirası bu kafayla.
Kerim, konuya dönebilir miyiz?
Tamam tatlım tamam düşünme bu kadar. Bak öyle bir şey olursa ben de pijamalarımla gelirim peşinden. Yalnız bırakmam seni. Hadi uyu artık. Hadi. Hadi bakalım.
Gel. Gel yanıma. Sahiden gelir misin peşimden?
Gelirim. Sen abime çok kızdın. Sana yeni bir kafe alalım mı?
Ne yapayım ben kafeyi? Kafe falan istemiyorum. Okula başlayacağım ben.
Ne okulu?
Web tasarımı.
Web tasarımı.
Evet canım, web tasarımı beğenemedin mi?
Ne alaka?
Merakım var.
Merakın var. Allah Allah. Enteresan. Hiç bilmiyordum. Nereden çıktı?
Benim küçüklükten beri web tasarımına merakım vardı. Aklımın hep bir köşesindeydi. Anca fırsatım oldu. Şimdi okuyacağım.
Ha. Senin tasarıma merakın olduğunu biliyorum ama başka alanlarda. Sen bayağı bir sıkıntılısın. Belli ki bir derdin var. Melek'le abimin hep mutlu olmasını istedim. Şimdi ne oluyor? Kafeyi satmaya çalışmalar filan.
Yani kadın yapacağını yaptı. Çekti gitti. Ama burada kalan ben oldum. Yani ben burada bu insanlarla yaşıyorum. Bunu düşünmek zorundaydı. Ben buna bozuluyorum yani. Kadın resmen ev bastı ya. İnanılır gibi değil yani.
Peki. Bunu da yedik diyelim. Belli ki anlatmayacaksın.
Ya vallahi buna bozuldum ya. Başka neye bozulacağım yani? Buna bozuldum. Tabii bir de Filiz'e üzüldüm. Filiz'e gerçekten üzüldüm.
Ay geldim hayatım. Ne haber hayatım?
Okuldan sonra bayağı dolaştın galiba. Nereden böyle?
Ay sorma. Mahir kızla ayrılmış, kafası çok bozuktu, onun yanındaydım.
Teselli ettin mi?
Ettim Kerimcim. Başı da ağrıyormuş. Bir de reiki patlattım ellerimi ısıtıp. Sen hayırdır? Melisa ile alakalı bir böyle misilleme falan mı yapıyorsun?
Ay, hiç misilleme yapmıyorum. Düz sinir benimki. Bir barda Burçin'e rastladım. Zom olmuştu. Senin yüzünden ayrılmışlar. Mahir sana aşıkmış.
Ha. Bak bu benim en sık yaşadığım olaydır. Yani benim çevremdeki kadınların genelde böyle bir problemi var. Varlığım onları zorluyor. O olay öyle değil canım. Ben sana gerçeğini anlatayım mı? Şimdi Burçin oyuncu ya. Bunu Nurgül tutuyor. Mahir'i kendine aşık etmek için. İşte Mahir de Filiz'den böylelikle uzak kalacak. Sonra Mahir bunu öğreniyor, tamam mı? Burçin pişman oluyor. Gerçekten aşık oluyor. Bir böyle deniyorlar meniyorlar. Mahir bu durumu atlatamayınca kızı terk ediyor. Anladın mı canım?
Nasıl ya? Böyle mi? Yani gerçekten böyle mi?
Kerim. Aşkım sen çok tatlısın ya. Gerçekten. Bak senin böyle bulutların üstünde dirlik düzenle böyle huzur dolu insanlarla bir krallığın var. Sen orada çok iyisin. Sakın yeryüzüne inme, tamam mı? Hep orada kal. Çünkü bu dünya sana göre değil benim yakışıklı prensim.
O Mahir denen zibidi senden uzak duracak. O kadar.
Bak sen benim maço erkeğime ya. Ah Burçin ah. Hayır ben seni o Mahir'e paralatmayı bilirim ama vaktim yok. Uğraşamam. Yani düşün, kara listemin bekleme bölümü bile dolu. Hiç uğraşamam. Uğraşamam. Web tasarımı. Web tasarımı kursu kimler içindir? Benim içindir. Kimler için olacak?